E-Devlet üzerinden çalışma izin belgesi nasıl alabiliriz bunu anlatacağım arkadaşlar. Bildiğiniz üzere tam kapanma kapsamında muafiyet tanınan bazı sektörler var. Bu sektörde çalışanlar E-Devlet üzerinden bu belgeyi almak zorundalar. Daha önce SGK üzerinden çalışma belgesi, çalıştığınıza dair belge alabiliyordunuz. Ancak o şu anda geçerli değil. İçişleri Bakanlığı bu belgenin alınmasını zorunlu kıldı arkadaşlar. Bu belgeyi almak için de E-Devlet sistemine giriş yapmamız gerekiyor. Daha önce E-Devlet şifresi almadıysanız ya da şifrenizi unuttuysanız kanalımda PTT'ye gitmeden nasıl E-Devlet şifresi alınacağını anlatan video mevcut arkadaşlar. İzleyerek alabilirsiniz. E-Devlet kapısına giriş yaptıktan sonra şu bölümde e-hizmetler, kurumlar, belediyeler gibi alanlar mevcut arkadaşlar. Telefonla da giriyorsanız bu alanlar yine gözükecek. Kurumlar bölümüne tıklıyorum. Açılan sayfada İçişleri Bakanlığı'nı bulmamız gerekiyor. Tek tek aramaktansa şuradaki alfabetik sıralamayı kullanabilirsiniz. Buradan i'ye bastım bir kere. Hemen en üstte İçişleri Bakanlığı bölümü çıkıyor arkadaşlar. Buraya bir kere tıkladım. Evet, şuradan e-başvuru bölümüne gireceğiz arkadaşlar. Seyahat izin talebi için de şuradan giriş yapmanız gerekiyor. E-başvuru bölümüne tıkladım bir kere. Açılan sayfada yeni başvuru bölümüne tıklıyoruz. Çalışma muafiyet izin işlemleri alanı gördüğünüz gibi yeni olarak eklenmiş durumda. Alt başvuru türü çalışma muafiyet izin belgesi verilmesi diyoruz. Devam et diyoruz. Yukarı kısımda iletişim bilgileriniz var arkadaşlar. Onları kontrol edebilirsiniz. Altta standart başvuru metni var. İsterseniz buraya ilave de yapabilirsiniz arkadaşlar. Buradan dosya eklemek istiyorsanız, özellikle kurumunuzdan size bir çalışma belgesi verildiyse buraya dosya ekle kısmına tıklayarak bilgisayarınızdan ya da telefonunuzdan fotoğrafını çektiğiniz bir belgeyi yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Şu an bulunduğunuz adres diyor. İkamet adresinizi yazabilirsiniz. Bu alanı mutlaka doldurmanız gerekiyor arkadaşlar. Burada il ilçe bölümünü kesinlikle yazıyorsunuz. Oturduğunuz ikamette bulunduğunuz adresin. Çünkü başka yerde ikamet adresiniz farklı da olabilir. Çalıştığınız yerde de mesela lojmanda oturuyor olabilirsiniz. İkamet adresiniz normalde farklıdır. O yüzden şu anda bulunduğunuz adresi yazmanız gerekiyor burada. Çünkü buradan işinize gittiğiniz alanlar muafiyet kapsamında olacak arkadaşlar. Tüm bu bilgileri doldurduktan sonra şurada işlem onaylamak için evet yazın kısmına büyük harflerle evet yazıyoruz. Ve başvur diyoruz arkadaşlar. Sistem yoğunluğu nedeniyle çok fazla hatalar veriyor. O yüzden geri yapıp tekrar başvur ya da tekrar İçişleri Bakanlığı'na girip tekrardan sıfırdan bir başvuru yapmanız gerekebilir. Başvurunuz tamamlandığında size bir izin belgesi çıkartıyor arkadaşlar. Bunu telefonunuza indirebilirsiniz. Bu belgenin çıktısını alıp kullanabilirsiniz. Bu şekilde muafiyet başvurusunda bulunabiliyoruz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Nasıl oluyor? Ne? Nasıl oluyor? Nasıl? Nasıl oluyor? Nerede? Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Her şeyin cevabı kanalımda.